Mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Bugün bir Ocak iki bin yirmi beş, ben Melikşah Güler. Çevre ekranında yeni yılın ilk gününde yeniden Bengü Türk ekranlarında birlikteyiz. Ee, çevre ekranında iklim değişikliği hakkında, çevre hakkında konuşmaya da devam ediyoruz. Dün iki bin yirmi dört yılındaki verileri konuşmuştuk. Dünyada yaşanan olayları konuşmuştuk. Türkiye'de yaşanan olayları konuşmuştuk. Bugün de iki bin yirmi beş yılında neler yapılmalı bunları konuşacağız. Konuğumuz gazeteci Hami Fiskeci olacak. Çevre ekranı yeni yılın ilk gününde başlıyor. Değerli izleyiciler, iki bin yirmi dört yılında dün de belirttiğimiz gibi elimizdeki veriler iyi değildi. Şimdi elimizdeki veriler derken neyi kastediyoruz? Paris İklim Anlaşması var. Daha öncesinden imzalanmış Kyoto Protokolü var. Bu protokoller, bu anlaşmalar e, içerisinde barındırmış olduğu ülkelere bazı taahhütler, uyulması gereken bazı ödevler veriyor. Onlardan bir tanesi dünyanın atmosferinin sıcaklığının bir buçuk dereceyle sınırlandırılması. Bu Paris İklim Anlaşması'nın kabul edilmesiyle e, anlaşmalar, yani taraflara anlaşılmış, uzlaşılmış bir konu. Ancak iki bin yirmi dört yılı itibarıyla biz bu hedeften hala çok uzaktayız. Paris İklim Anlaşması'nın hedeflemiş olduğu değerde iki bin elli yılına kadar bu bir buçuk derece ısınmayı sıfırlamak değerli izleyiciler. Şimdi bugün de aslında iki bin yirmi beş yılında daha iyi veriler elde etmek için neler yapabiliriz bunu konuşacağız. Peki bu bir buçuk derece ısınma ne zaman meydana geldi? İşte endüstrinin dünya hayatına, insanların hayatına girmesiyle meydana geldi değerli izleyiciler. Sanayi devrimini kastediyorum. Sanayi devrimiyle birlikte insanların hayatına e, küresel ısınma, iklim değişikliği gibi konular geldi. Konuğumuz da aynı zamanda hazır oldu. Ben girişi yaparken Hami Bey hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Melikşah Bey. İyi yayınlar diliyorum. iki bin yirmi beş yılının ülkemiz ve dünya adına çok daha güzel bir yıl olmasını diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de yeni yılınız kutlu olsun ayrıca. Şimdi ben bir giriş yaptım ama e, girişin özeti şuydu.
Sağ olun.
iki bin yirmi dört yılında elde ettiğimiz veriler iyi değildi. iki bin yirmi beş yılında nasıl olur?
E, Melikşah Bey, e, iklim değişikliğini kontrol altına bilme, e, alabilmemiz çok önemli. Biliyorsunuz küresel ısınmanın e, bir buçuk derecenin altında olması gerekiyor ki e, sürdürülebilir bir çevre ve sürdürülebilir bir e, tabiat olaylarını dünyamız yaşayabilsin. Bütün çaba, bütün mücadele bununla ilgili. Bununla ilgili uluslararası e, anlaşmalar var. Ülkelerin yaptığı bir takım e, çalışmalar var. Bütün mesele şu, E, mümkün mertebe e, fosil yakıtlarından vazgeçip yenilebilir enerji kaynaklarına doğru yönelmemiz gerekiyor ki e, küresel ısınmanın bir buçuk derecenin e, bir buçuk derecede sabit tutabilelim. Aksi takdirde yaşayacağımız e, küresel ve çevre felaketleriyle karşı karşıya e, kalacağız. Bununla ilgili e, en önemli çalışma e, Paris Anlaşması var. Bu anlamda küresel olarak bizim de imza koyduğumuz çok önemli bir e, çalışma var. Bu çalışmanın özetinde şu deniliyor Melikşah Bey. iki bin otuz yılına kadar e, fosil yakıt kullanımının neredeyse tamamen vazgeçilmesi e, öngörülüyor ki e, küresel ısınmaya bir fren e, olabilsin açıkçası ve yenilenebilir enerji kaynaklarının daha yaygın şekilde hayatımıza girmesi düşünülüyor. Çünkü yenilenebilir enerji aynı zamanda diğer adıyla da temiz enerji, yeşil enerji olarak da e, adlandırabiliyoruz.
Biliriz.
E, fosil yakıt kullanımının e, hem e, küresel anlamda ısınmaya katkısı var hem de çevre felaketlerine e, büyük oranda katkısı olduğu için iki bin otuz yılına kadar ki işte iki bin yirmi beş yılına girdik. Yani önümüzdeki beş yıl içerisinde e, küresel ısınmayı bir buçuk derecede tutabilmek istiyorsak fosil yakıtlardan mümkün mertebe vazgeçmemiz gerekecek.
Şimdi dünyanın büyük çoğunluğu oransal olarak değinmem gerekirse yüzde yetmiş kadar fosil yakıtların kullanımı devam ediyor. Peki fosil yakıtlardan temiz enerjiye dönüşüm süreci nasıl şu anda dünyada?
Maalesef. E, açıkçası çok e, hızlı bir dönüşüm yaşamıyoruz. Yani önümüzdeki beş yıl içerisinde fosil yakıtların kullanımını nasıl azaltacağız ya da nasıl tüketeceğiz bilemiyorum. Kendi ülkemizden örnek verirsek e, müthiş derecede doğalgaz e, tüketimimizi mesela artırıyoruz. Yani e, doğalgazın da biliyorsunuz çevreye yine en az zarar veren ama netice itibariyle küresel ısınmaya katkı sağlayan e, ve çevreyi kirleten unsurlardan bir tanesi de e, doğalgaz e, tüketimi giderek e, dünyada ve ülkemizde yaygınlaşıyor. Bununla ilgili e, işte yeni yeni daha e, özel firmaların, <clears throat> devletin küçük teşviklerle insanları temiz enerjiye, yani yenilenebilir enerjiye yönlendirdiğini görüyoruz ama Melikşah Bey çok yeterli değil. Açıkçası beş yıl içerisinde biz fosil yakıtları kullanımından vazgeçmemiz çok zor. Dünya elektrikli araca geçmeye çalışıyor. Yine e, temiz enerjiye geçmek için e, burada petrol ve petrol türevleri çok önemli bir yer tutuyor ama e, maalesef hala daha e, dizel ve benzinli arabaların e, üretildiğini görüyoruz. Mesela en azından bu konuda çok daha katı bir takım kurallar uygulayarak daha e, elektrikle e, çalışabilen e, otomobillere yönlenmemiz gerekiyor açıkçası. E, işte okullarda, fabrikalarda, üretim alanlarında, büyük sitelerde e, bu temiz enerjinin kullanabilmesi için e, devletin biraz daha teşvik e, noktasında destek olması gerekiyor ama henüz bu konuda da çok ciddi anlamda açıkçası bir çalışma yok. Önümüzdeki beş yıl içerisinde, yani iki bin otuz yılına kadar e, nasıl fosil yakıtların kullanımını düşürmeyi nasıl planlıyoruz? Şu an e, bir yol haritası açıkçası yok gibi. E, bakalım nasıl olacak?
Ee, Türkiye'de geride bıraktığımız yılda rüzgar ve hidroelektrik kullanımı, rüzgar ve hidroelektrik kaynaklı olarak üretilen elektrik, yani temiz enerjiye yapılan yatırımlar, teşvikler geride bırakılan iki bin yirmi üç yılına göre çok arttı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ya kesinlikle. Şimdi bu zaten e, yani Paris Anlaşması'nın iki bin on beş yılında Paris'te düzenlenen konferansta e, kabul edildi.
Hı hı.
E, sera gazını e, azaltmak, e, egzoz emisyonunu e, azaltmak, e, fosil yakıtların kullanımını e, e, neredeyse sıfırlamak, e, temiz enerji kullanımını yaygınlaştırmakla ilgili bizim de imza attığımız, dünyada pek çok ülkenin imza attığı bir anlaşma var. Bu konuda tabii çalışmalar yok dersek büyük haksızlık yapmış oluruz ama yeterli mi noktasına gelince e, Melikşah Bey, işte burada bir e, sorun var. Yani e, yeterlilik noktasında açıkçası ben yeterli çalışmaları görmüyorum. Çok e, dünya da aynı şekilde, yani sadece Türkiye olarak değil ama yeterli adımlar e, atılmıyor. E, bu noktada dediğim gibi Türkiye e, çok şanslı bir coğrafyada, yani güneş enerjisini çok yoğun alabilen, e, özellikle güney yarımküreye olan yakın yerlerimiz, bölgelerimiz, işte bir Güneydoğu Anadolu bölgesi, işte Akdeniz bölgesi gibi e, bölgeler e, güneş ışığını yoğun alan, e, yaklaşık üç yüz gün güneş olan e, şehirlerimizden bahsediyorum. Sıcak su kullanımında çok öndeyiz ama bunu enerji kullanımı noktasında yeterli seviyede değiliz. Bu noktada Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın biraz daha e, aktif çalışması, e, temiz enerji kullanımını e, dediğim gibi teşvik etme noktasında e, biraz daha bu konuda e, ısrarcı olması, biraz daha bu konuda yaptırım uygulaması e, gerektiğini e, düşünüyorum. Dediğim gibi iki bin otuz yılına kadar e, bir süre verildi.
Evet.
Yani ne zaman verildi bu süre Melikşah Bey? iki bin on beş yılında. Yani e, bu iki bin on beş yılından bugüne kadar aşağı yukarı on yılını tamamladık. E, çalışmalar e, açıkçası yeterli değil. beş yıllık bir süre kaldı. Bu beş yıl içerisinde e, Ne kadar hızlanabiliriz, ne kadar bu konuda yatırım yapabiliriz, ne kadar bu anlamda toplumu bilinçlendirebiliriz. E, bunu da e, devletin alacağı ancak hukuki kararlarla e, çoğaltabiliriz ya da göz önünde bulundurabiliriz. Aksi takdirde insanlar yaşayacağımız ya da yaşadığımız felaketlerin toplumda farkında olan insan sayısı da çok az Melikşah Bey.
Hı hı.
Yani bu konuda Çevre Ekranı programını gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Çevre duyarlılığını artırma noktasında, bu konuda toplumu bilinçlendirme noktasında müthiş bir misyon üstleniyorsunuz. Gerçekten tebrik ediyorum.
Evet, ben teşekkür ederim. Şimdi bu beş yılı bir açıklayalım izleyicilerimize. Ee, bu beş yıl Avrupa Birliği'nin özellikle biraz fevri olarak aldığı bir karardı. Şimdi Avrupa Birliği içinde de esnetmeler yapıldı. Bu iki bin otuza kadar geçerli olan süre içerisinde işte içten yanmalı, benzinli motorların sınırlandırılması, dizelin tamamen sınırlandırılması gibi maddeler vardı ama o da esnetildi çünkü hakikaten e, ekonomik olarak, sanayi gücü olarak e, rakiplerine karşı çok zor durumda bırakacaktı Avrupa ülkelerini.
Evet. Şimdi tabii Avrupa'da biliyorsunuz yoğun bir e, otomobil e, üretim var. Pek çok Avrupa ülkesinde üç tane dört tane e, küresel çapta otomobil firmalarının olduğunu ve bunların milyonları aşan e, satışları olduğunu görüyoruz. E, yani bu noktada e, bugün e, hem hibrit araçlar noktasında hem e, tamamen e, doğuştan e, elektrik enerjisiyle çalışan otomobiller noktasında çalışmalar var ama e, bu noktada daha henüz yeterli seviyeye açıkçası gelinemedi. Hala da bugün en azından bir süre verilebilirdi. Ya ben şu tarihe kadar artık e, benzinli ve dizel otomobil e, ya da işte L P G ile çalışan e, araç üretimini durduracağım. Artık tamamen elektrikli otomobile geçeceğim gibi bir taahhütte açıkçası bulunmadılar. Ha, çalışmalar yok değil, tabii ki var. Özellikle ikinci el noktasında devletlerin burada bir teşvik uygulayarak bu araçları piyasadan çekmek gibi bir takım girişimleri olabilir hurda teşvikleriyle beraber. Ee, bu anlamda Türkiye tabii TOGG üretimiyle bir mesafe kat etti.
Evet.
Doğuştan elektrik otomobil üretti. Ee, ama bunun yaygınlaştırılması, bunun daha sıkı teşvik edilmesi, işte pil sorunu gibi sorunların çözülmesi noktasında daha adımlar atılması gerekiyor. Ee, dediğim gibi e, Avrupa ülkeleri bu noktada açıkçası iki bin otuz dediler ama iki bin otuza kadar bu işi noktalayıp ya da e, sonlandırabilecekler mi? Çok olası gözükmüyor.
Şimdi biz Avrupa Birliği'ni, Avrupa ülkelerini konuşuyoruz ama bir tarafta da Çin var biliyorsunuz ki.
E, bu Evet.
Çin dünyanın en büyük pil üreticilerinden biri, en büyük otomobil üreticilerinden biri.
Evet.
E, otomobil üretimini de çok teşvik eden bir ülke. Ama bu üretim süreci temiz kaynaklar üzerinden yürütülmüyor maalesef.
Maalesef e, üretilmiyor. Çin bir yandan e, elektrikli otomobil üretirken bir yandan da daha hala benzinli ve dizel otomobillerin de e, üretimine devam ediyor. E, e, yani Avrupa ile de bu anlamda bir ticari e, yaşanan bir rekabet de var.
Hı hı.
O piyasayı da tamamen onlara da bırakıp e, bırakmak da istemiyor açıkçası. E, bir yandan ticaret savaşları sürüyor, bir yandan temiz enerji savaşları sürüyor. Melikşah Bey, bu anlamda da ülkeler açıkçası öne de geçmek istiyorlar aslında. Ama toplumun kesinlikle şunun farkında olması gerekiyor. Bu iş ticari rekabetleri çok üstünde. İnsanlığın geleceğiyle alakalı bir durum.
Kesinlikle.
Kaybettiğimiz bir çevreyi telafi etme şansına sahip değiliz Melikşah Bey. Yani öyle bir lüksümüz yok. Ya biz işte çevrede bir felaket yaşandı. Ya bunu e, başa döndürelim. İşte burada e, işte temizlik yapalım. Yeniden burada ekolojik hayatın oluşabilmesi için gerekli şartları oluşturalım. Melikşah Bey, bu çok büyük para, çok büyük zaman. E, dünyanın bu kadar kaybedecek açıkçası zamanı yok. E, Paris Anlaşması'nda zaten e, bu öngörülmüş. Demiş ki yani bir buçuk derecede dünya sıcaklığını bir buçuk derecede tutmamız lazım. Bir buçuk derecenin üstü felaketlerle e, sonuçlanacak. İklimlerin değişmesine neden olacağız. Çöllerin e, deniz, denizlerin çöl olduğuna maalesef ki şahit olacağız. Buzulların eridiğini göreceğiz. Milyonlarca insanın e, evlerini terk etmek zorunda kaldığını, e, milyonlarca dönüm e, tarımsal alanın sular altında kaldığına maalesef ki şahit olacağız. Yani e, insanlık e, zaten dünyanın dörtte üçü denizlerle kaplı. Kalan e, alanda e, insanlar e, karalara doğru, içlere doğru, e, kıtaların içlerine doğru akın etmek zorunda kalacak. Dünyadaki bütün dengeler değişecek. Yani bu işin ciddiyetinin farkında olmamız e, gerekiyor. İş sadece rakamlarla ya da hesaplarla ya da anlaşmalarla imza koymak da yetmiyor. Bununla ilgili e, hükümetlerin çok ciddi radikal e, kararlar alması gerekiyor. Çevre örgütlerinin bu anlamda kamuoyunu daha fazla bilinçlendirmesi gerekiyor. E, Bengü Türk'ün yaptığı gibi medya kuruluşlarının çevreye daha önem veren programlar yapması gerekiyor ki bir e, çevre bilincini oluşturabilelim açıkçası.
Kesinlikle. Evet. Ee, şimdi karbon fiyatlandırma mekanizmaları var. Kısmi olarak da uygulansa dünyanın bazı bölgelerinde, biraz daha açmak gerekirse karbon vergisi olarak çok da tartışılan da bir konu aslında.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet. Ee, karbon vergisi kesinlikle olması gerekiyor ki olmalı ki bunun bir yaptırımı olması lazım. Ee, ama bildiğiniz üzere ülkemizde karbon vergisi alanında doğrudan bir vergilendirme sistemi henüz daha yok.
Yok, evet.
Ee, biz bunu dolaylı olaraktan, yani petrole uyguladığımız vergi oranı açısından telafi etmeye çalışıyoruz. O E C D ülkeler arasında da
Aslında bu biraz daha endüstriyel bir e, vergi. Örnek veriyorum, Avrupa Birliği kendisiyle anlaşmalı olan üreticilerden belirli bir kota koyuyor.
Evet.
yüzde seksenin üzerinde çevre kirliliğine yol açtıysa ek vergi alıyor.
Evet.
Bu biraz daha endüstriyel bir vergi.
Evet.
Vatandaş düzeyinde değil.
Karbon vergisi noktasında şu an dünyada bildiğim kadarıyla yaklaşık yüz on milyar dolara yakın bir yıllık vergi kaydediliyor. Küresel anlamda söylüyorum.
Hı hı.
E, yeterli değil. Ülkemizde de açıkçası yine söylüyorum. Yani bazı şeyler fedakarlık gerektirir Melikşah Bey. Yani insanlar eğitimden e, fedakarlık yapamazsınız.
Evet.
Sağlıktan fedakarlık yapamazsanız çevreden de fedakarlık yapamazsınız. Yapma lüksünüz zaten yok. Eğitimi bir şekilde telafi edebilirsiniz. Sağlığı bir şekilde bünyeniz kuvvetlidir, atlatabilirsiniz. Ama Melikşah Bey, çevreye verdiğimiz zararı telafi edemezsiniz.
Hı hı.
Telafi edemeyiz. Bunu parayla pulla yapamayız. Bu ekolojik hayatın oluşması için yüzyıllara ihtiyaç duyan bir olay. Yani çevreye verdiğimiz zararın telafisi ancak yüzyıllarla e, ölçülebilir. O yüzden hani bu iş eğitim gibi, sağlık gibi falan da değil. Tamamen birinci öncelik olmasıyla alakalı bir durum açıkçası. İşte bütün meselemiz burada.
Hı hı.
İnsanlar her şeyi öncelik olarak görüyorlar ama çevreyi, iklim değişikliğini bir öncelik olarak görmüyorlar. Oysa en büyük insanlığı tehdit eden en büyük olay yaşayacağımız çevresel felaketler. İşte bu bilince vardığımızda ancak belki o zaman kendi isteğimizle diyeceğiz ki ya arkadaş her şeye vergi ödüyoruz. Ne olacak? Karbona da ödeyelim, karbon vergisine de ödeyelim. Dünyamızı ve ülkemizi kurtaralım.
Evet.
Daha güzel bir dünyaya merhaba diyelim mi yaşamamız gerekiyor açıkçası.
Şimdi bir de e, önemli bir konu daha var.
Ee,
Onu da konuşalım. E, ormansızlaşmayı durdurmak konusu. Biz ülke olarak ne zenginiz ne de orman konusunda fakiriz. Yani aradayız.
evet.
E, iyi bir süreç yürütürsek de ilerleyen zamanlarda orman varlığımız artabilir. Bunu nasıl yürütebiliriz?
E, tabii bunu yürütebilmemiz için e, orman varlığımızı artırmamız, eğer artıramıyorsak e, netice itibariyle orman varlığını artırabilmek için e, araziye e, ihtiyaç duyuyoruz. E, bugün milli emlakta orman varlığını artıracak arazi yoksa var olan e, ormanlarımızın ıslah edilmesi, var olan orman varlıklarımızın e, korunması gerekiyor.
Evet.
Yanan orman alanlarımızın yeniden hızlıca e, tekrar ormana dönüştürülmesi gerekiyor ki sürdürülebilir bir e, orman varlığımızı devam ettirebilelim.
Hı hı.
Bakın bugün yangınlar çok büyük felaketlere neden oluyor. Yani bir orman yangınını ele aldığımızda ya işte orman yandı e, cümlesi çok e, açık, e, hafif kalıyor. Sebebi de şu, o ormanda yaşayan çok ciddi bir ekolojik hayat var, ekolojik bir yaşam var.
Ve o ekolojinin geri getirilmesi de çok zor.
Çok zor Melikşah Bey, yani yüzyıllar gerekiyor. Yani oradaki o, o mikroorganizmaların yeniden oluşması, oradaki bitki türleri, oradaki bazı hayvan varlıkları, belki birçoğu bir daha hiç oluşmayacak. Bugün dünyada endemik bitki dediğimiz bir e, olay var. Bitkisel anlamda bazı e, bitkiler sadece o coğrafyada yetişiyor Melikşah Bey.
Evet.
Dünyanın hiçbir başka
Türkiye'de de çok örneği var. Ters lale, e, inci kefali gibi.
gibi. Gibi mesela o, hani ora, o alanlar ormanda e, yandığında ya da zarar gördüğünde açıkçası telafi edemeyebiliriz. O türler maalesef ki resimlerde ya da işte çekilen videolarda hatıra olarak kalabilir. Bunlar için e, var olan orman varlığımızı e, korumamız, kollamamız gerekiyor. Vatandaşlara çok büyük bir görev düşüyor.
Evet.
Ormanlarımızda tüten bir duman gördüklerinde mutlaka bunu ihbar etmeleri gerekiyor. Eğer alabilecekleri bir tedbir varsa kendi çaplarında bir tedbir almaları e, gerekiyor. E, ne bileyim işte e, itfaiye araçlarının gelmesi için yolu açmak bile açıkçası çok büyük bir fayda sağlayacaktır. Çünkü dakikalar e, bu anlamda çok önemlidir, özellikle yangında.
Hı hı.
E, bu yüzden mesela son otuz yılda e, Libya'nın büyüklüğünde bir nokta yetmiş sekiz milyon kilometrelik alanda bir orman varlığı yok edildi. Yani bu çok küçük bir alan değil, çok büyük bir alan. E, bu alanların yeniden e, ormanlaştırılması, bu alanların yeniden yaşama kavuşturulması için e, çok ciddi zamana e, ihtiyaç duyacak dünyamız. İşte ormansızlaşmanın önlenebilmesi için e, dediğim gibi hem devletlerin, hem sivil toplum örgütlerinin, hem ilgili kamu kurumlarının, hem de vatandaşların açıkçası duyarlılığı gerekiyor. Orman olmayan bir yerde maalesef ki toprağın sağlığından, insan sağlığından ya da hayvan sağlığından da bahsedebilmemiz çok mümkün olmayacak. O anlamda çok önemli. Avrupa Birliği de zaten ormansızlaşmanın önlenmesi mevzuatıyla alakalı da önemli çalışmalar yapmış. Bunun önlenmesi amacıyla da iki bin yirmi üç yılında bir tüzük hazırlamış. Bu Avrupa Birliği Resmi Gazetesi'nde de yayınlanarak yürürlüğe girmiş. Yani aslında çalışıyoruz, aslında çalışmalar yapıyoruz. Bütün mesele yeterlilik ve öncelik meselesi.
Evet, kesinlikle. Şimdi sonlara doğru gelmişken yeni bir başlığa geçmeyelim istiyorum. Süremiz yetmeyebilir. Son artık toparlamayı yapalım. iki bin yirmi beş yılında e, hem vatandaş olarak hem de toplumsal olarak neler yapmalıyız?
Evet.
E, toplumsal olarak e, yapacağımız en güzel şey e, yaşadığımız olaylara tabii ki pozitif bakmak gerekiyor, iyi bakmak gerekiyor. Toplumsal huzur çok önemli. E, toplumsal sağlığı ve huzuru e, eğer sağlayabilirsek aslında bireysel olarak da huzuru e, yakalamış oluruz. Bunun için açıkçası e, daha fazla doğayla, daha fazla tabiatla, daha fazla e, sosyal alanlara e, gitmemiz gerekiyor. Şehirlerin o kalabalığından e, kaçmamız gerekiyor. Yeşile daha fazla özlem duyduğumuzda yeri geldiğinde belediyelerden açıkçası yol isterken, park isterken lütfen yeşil alanların da çoğaltılması taleplerinde bulunun.
Peki.
E, yeşil yeşile çok ihtiyacımız var.
Peki.
Hem sağlığımız açısından hem gözlerimizin dinlenmesi açısından e, hem de daha temiz bir hava solumak için.
Peki.
Çünkü her yanımız e, karbon kullanımı dolayısıyla açıkçası çevre kirlilikleri yaşıyoruz.
Hı hı.
Bunların e, önlenebilmesi için yapabileceğimiz en güzel şey varlığını artırmak.
Kesinlikle. Teşekkür ederiz değerli katkılarınız için Hami Bey bugün.
Ben teşekkür ediyorum. E, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, bugün çevre ekranında iki bin yirmi beş yılında iklim ve çevre hakkında, iklim ve çevre konusunda neler yapmalıyız bunları konuştuk. Çevre ekranında yeniden görüşmek dileğiyle.